Five Nights at Candy's ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birinci geceyi oynamıştık. Şimdi ikinci gece geçeceğiz. Orada tek bir karakter vardı. Burada muhtemelen karakter sayısı çoğalacak. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya açıklama kısmından da Discord, Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan veya açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve hazırsanız ikinci gece direkten başlayalım. iki Ant Night. Ne atacağım? on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Bir şey yok. on üç, on dört, on beş, on altı. Bir şey var. Ne vuruyor lan? O ne lan? O ne lan? Bir şey havalandırmayı vurdu. Siktir. Abi. Havalandırmayı vuruyordu. Ne? Missing Grill. Factory. Aa, ölümümüzü buldular. Bir de kızmışız. Burada büyük hikaye yatıyor bir de ha. Tamam tamam devam ediyorum. Maymun havalandırmaya vurdu. Sonra da güm güm diye geldi. Galiba havalandırmadan geliyor o direkt. Onu uzaklaştırmanı nasıl uzaklaştıracağız? Telefonu telefonu basacağız. Bakalım uzaklaşacak mı? Telefon bastım mutlaka uzaklaşır. Çünkü tek silahımız telefon. Kendi de gelmişti zaten buraya. Yani Cindy. İki karakter oldu. Cindy burada, tamam. Geldi bile. on bir, on iki, on üç, on dört. Gördüm seni Pikachu. Telefona basınca hemen kaçıyor bu da. Tamam. Olayı çözdük. Telefon basınca uzaklaşıyor bu. Karakter iki tane oldu. Cindy. Kendi de yok. Daha Cindy'deyiz. Ama maymun da tehlikeli. Onu bulmamız da gerek. Bak gene mi geldi sen? Hoş. Yani hoş diyorum ben de maymuna. on beş, on, on. Yok. Başka bir karakter de yok. Maymun durmadan geliyor.
Bu sefer oraya mı geldin lan sen? Kışt. Lan hadi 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 hadi. Telefonumuzu bozacak bu pezevenkler. Buraya git. Tamam tamam. Şu an normaldeyiz. Hala saat bir. Ne oldu lan? Maymun buraya geldi. Gelir gelmez def ettik onu. Ha, o buradaydı gerçi. Şuraya basacaktım gerçi. Ee, düzeldi mi? Düzeldi. Git. Vurma ikide bir. Komşu rahatsız olacak. Cindy burada. Başka birisi de yok. Kalem maymun da ikisi var. Diğer gecede kim bilir neler olacak. Her şey tamamen bir sır. Buraya doğru geliyor. Telefon sesini duydu. İki oldu. Gide git. Telefon bozuldu. Işık hızında gitti. İkinci telefonu da kaybettik. De git. Hadi hadi hadi. Saat iki ol, saat iki ol, saat iki ol. Hadi yani üç ol, üç ol. üç. Zaten saat iki. üç ol, üç ol. Ya de git. Gelir. Kamera basar basmaz çıktı.
Telefonun hepsine dikkat etmeliyiz. Bozulduktan yerde, bozulduğu yerde maymun çıkarsa yandık. üç oldu. Saat. De git. Ya görecek bir şey yok. Sen yerine git ya. Burada bir şey yok. Sen devam et oyununa. Sen gelmeye bak. Bırak maymunun telefonu. Maymun da gelip aynı yerden şey yapıyor, yapıyor ya. dört oldu. Saat dört. Hadi beş olsun. Hadi beş olsun.
beş oldu. Evet, hadi hadi başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. İnanam, inanırsak başarabiliriz. Bir defa daha gelecek zaten. Oradan oraya dolaşana kadar ancak. Ama gözümüz yine de bunda olsun. Vurma sana dedim. Vurma sana şunu. Vurma. Vurma. O komşular sinirleniyor. Aha. Dondu. Lan dondu. Alo. Dur. Tamam tamam uyandık. Tamam tamam. Dur, dur, dur. Dur. Nokta nokta. Nokta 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 nokta. Anladım anladım. Nokta. Götürün. Bu sefer Pengu olduk. Aynı şey odadayız. O posterlerin olduğu odadayız. Tamam, böyle ilerliyorum. Çıkışı göremiyorum lan zaten. O ne lan? Şu ne? Şu giremesiniz şeyi bu zaten. Bandı siyah sarı bant. Şu ne? Kol. Bir kola benziyor, evet. Dur kafasını bul, illa kafası da çıkar zaten. Kafasında taşı bu da. Ya şu trompeti bırakın ya.
Aa, neydi bu? Chester. Yani maymun. Maymunun, maymunun parçalarını topluyoruz şu an biz. Aynen aynen. Hayat çok sıkıcı değil mi arkadaşım? Red hala ne diyor? Black hala ölü. İlk mini game'de Chester görmüştük. Ve sonradan Chester geldi. Bundan sonra o zaman üçüncü bölümümüzde bu maymun da gelecek. Yok. Pengu gelecek galiba. Çarptı. Güvenlik odasına mı gideceğim? Bu odanın bir girişi veya çıkışı olmalı ya. Neyse biz şunu bırakak da. Tamam, Chester'ın kafasını da koyduk. Şimdi al, kim bilir hangi parçalar var. Güvenlik odasında olmalı o zaman bacağı da. Bacak çıkacak çünkü biliyorum. Biliyorum bak ben bacak çıktı. üç, üç oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz. Takvim öyle gösteriyor. Hizmetçi robot kalıntıları topluyor. Şu zaten oyun makinesi olduğu yerde zaten. Şu oda ne lan? Ona, oraya girek bakalım. Girilmiyor.
Şunu bırakak. Of. Şöyle son yapmayın ya. Cız diye. Gözümü aldı flash. Gene aldı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya açıklama kısmından da Instagram kanalımızı takip edebilirsiniz. Yandan veya açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Aşağıdan TikTok ve nonolive'da da katılabilirsiniz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Şöyle son yapmayın ya.